Soldan sağa doğru, küçükten büyüğe doğru sıralanmış. A, B, C de negatif tam sayılardı. O zaman buna uygun olacak şekilde değer vermeye çalışalım. Şuna eksi 5 diyelim. Unutmayalım. En büyük değeri bulmaya çalışacağız. Eksi 15'ten küçük kalacaksa şuna eksi 4 diyebiliriz. Ve şurası da eksi 20'den küçük kalacaksa yine eksi 4 diyebiliriz. Birbirinden farklı demediği için burada hiçbir mahsur yok. 2a eksi 13'ten büyük olacaksa eksi 1 yazıyorum. En büyük değer olarak buna göre A, B, C, D toplamı eksi 1, eksi 5, devam ediyorum. Eksi 4 ve eksi 4 toplamından kaç olur? Eksi 8, eksi 9, eksi 14 olur. Doğru cevap D seçeneğidir. En fazla para ikinci gün, en az para birinci gün. O zaman ortanca da üçüncü gün diyebiliriz. Birinci günün siparişleri burada. A artı K artı S diyelim. A artı K artı S ama ondan iki tane. 2S. Peki. Üçüncü güne bakacak olursak yine A artı 2K, 2K artı S dememiz gerekiyor. İkinci güne bakacak olursak da K artı 2A artı S dememiz gerekiyor. Eşitsizliğin her yanından A artı K artı S toplamını çıkarıyorum. Her taraftan aynı sayıyı çıkarabilirim. Bunda bir mahsur yok. Ve ben de A artı K artı S'yi çıkarıyorum. Çıkarma işleminde A'lar, K'lar ve S'lerden biri sadeleşince sol tarafta S kalır. Ortada yine A'lar ve S'ler sadeleşince bir tane K kalacaktır. En sağda da K'lar ve S'ler sadeleşeceği için sadece bir tane A kalacaktır. Doğru cevap E seçeneğidir. Şu kural yardımıyla sol taraftaki ifade A eksi 2 olacak. Şu kural yardımıyla orta taraftaki ifade 3A eksi 4 olacak. Ve ortadaki yardımıyla da en sağdaki ifade 2A artı 1 olacak. O zaman şu eşitsizliği bir kere daha yazayım. Ve burada iki tane numaralandırma yapacağım. Şuraya 1 diyeceğim. Şuraya da 2 demek istiyorum. Şimdi 1'i çözerken A eksi 2 küçüktür 3A eksi 4. 2A büyüktür 2. Yani A büyüktür 1'e ulaşırım. A 1'den büyük. 2'yi çözerken de yazıyorum. 3A eksi 4 küçük eşit 2A artı 1. Şunu birazcık daha düzgün yazalım. 2A artı 1. Dolayısıyla A küçük eşit 5'e ulaşmış olurum. Bize sorulan neydi? A'nın alabileceği en büyük tam sayı değeri, en küçük tam sayı değeri, bunları toplayacağız. Peki o zaman 5'ten küçük kalacağına göre, yani şu ikisini biz nasıl birleştirebiliriz? Diyebiliriz ki A 5'ten küçük ya da eşit, 1'den büyük. Bu şekilde düşüneceğiz. O zaman en büyük yerine eşitlikten dolayı 5 yazabilirim. En küçük yerine de 2 yazabilirim. Bunun toplamı da 7 olacaktır. Doğru cevap A seçeneğidir.
Birinci bilgiye bakıyorum. Ali ve Bora'nın çözdüğü toplam soru adedi A artı B, Can ve Derya'nın çözdükleri toplamından fazla. Can'la Derya'nın toplamından fazla. Tamam. İkinciye gelelim. Ali ve Derya'nın çözdüğü toplam. Ali ve Derya'nın çözdüğü toplam. Can ve Bora'nın çözdüğü toplamdan daha fazla. Can ve Bora'nınkinin toplamından daha fazla. Buna göre hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Eşitsizlikler sağlanacak şekilde 4, 3, 2, 1 değerleri verebilir miyiz acaba? Hemen ikincisine de yazıyorum. İkincisine de yazıyorum. Sağlamayacağını gördüm. Şöyle bir değişiklik yapayım. Şunu da 2 yapayım. Şuraya 2 yazdığımda B'ye kaç yazmıştım? 3. Eşitsizlik sağlanır mı? Eşitsizlikler evet sağlanır. O zaman Bora Derya eşit sayıda çözmüştür bilgisi kesin doğru olur mu? Bakın Bora'ya 3, Derya'ya 2 yazabildim. O zaman buna kesin doğru diyemem. Peki Ali ve Can için ne diyebilirim? Yine eşit olmadığı bir örnek verebildim. O zaman buna da kesinlikle doğru diyemem. Teknik olarak üçüncüyü kontrol etmeye gerek kalmadı ama ben yine de anlatmak istiyorum. O bulduğum eşitsizlikleri tekrar alt alta yazdım ve taraf tarafa topladım. D'ler ve B'ler birbirini sadeleştirecektir. 2A büyüktür 2C'den A büyük C'ye ulaşmış olurum. Ali Can'dan fazla çözmüştür. Yargısı işte bu eşitsizlikten dolayı kesinlikle doğrudur. Doğru cevap C seçeneğidir. Orantı sabitimizi K olarak seçtiğimizde şunları eşitleyerek A artı 3B'yi 22K, şunları eşitleyerek B artı 3C'yi, B artı 3C'yi 21K, 21K ve son ikisini eşitleyerek de C artı 3A'yı, C artı 3A'yı ne buluruz? 17K buluruz. Ve bu üç denklemi çözdüğümüzde A 4K, B 6K, C de 5K olarak bulunacaktır. Sorudaki bilgilere dönüyorum. Şu ilk bilgiye bakarak en kısa bina 20'den fazlaysa K büyüktür 5 diyebiliriz. En uzun bina 80'den az ise, şu 80'den az ise K da 14'ten küçüktür diyebiliriz. Ve öncülleri incelemeye geçebiliriz. Birinci öncüle baktığımızda A binasının yüksekliği en az 24 metredir demiş. 4K, K'ya biz minimum kaç yazabiliriz? Minimum. Şu koşulu sağlayacak şekilde 6 yazabiliriz ya. O zaman 4K'nın eşiti de 24 olacaktır. Birincisi doğru. İkincisine gelelim.
B'nin yüksekliği C'nin yüksekliğinden, yani 6K 5K'dan ne kadar fazladır? K kadar fazladır. Peki bu en az kaçtır? Az önce de söylemiştik. 6'dır. Dolayısıyla bu da doğru. Üçüncüye gelelim. B'nin yüksekliği A'nın yüksekliğinden, yani 6K 4K'dan ne kadar fazladır? 2K kadar. Ama burada en çok var. O zaman K'yı biz maksimum seçmeliyiz. Şu koşul sağlanacak şekilde 13 dersek bunun adı da 26 olacaktır. 26 metre fazladır yargısı doğrudur. Doğru cevap E seçeneğidir. İki kutu seçimi karşımıza şöyle çıkabilir. A ile B olabilir. A ile C, A ile D, B ile C, B ile D, son olarak C ile D şeklinde olabilir. Burada şu sıralamadan dolayı ilk üçünü hemen kolayca sıralayabiliriz. A artı B küçüktür, A artı C, o da küçüktür A artı D. Yine B artı D'nin bundan büyük olacağını kolaylıkla söyleyebilirim. Çünkü B A'dan büyük. Peki. Ve C artı D'nin de bundan büyük olacağını söyleyebilirim. Çünkü C B'den büyük. Şimdi şu B artı C'yi nereye koyacağımız belli değil. Bu B artı C, B artı C şu aralığa sıkıştırılabileceği gibi şu aralığa da sıkıştırılabilir. Her iki durumu da yazayım. Küçükten büyüğe sıralanış burada. O zaman karşılık geleceğini düşündüğüm değerleri de yazıyorum. İlk durum için şu ikisini kıyaslayacak olursam aradaki fark 2. Demek ki B A'dan 2 fazla. O zaman şurada A yerine B eksi 2 yazarsam B eksi 2 artı B eşittir 36'dan 2B eşittir 38, B eşittir 19 sonucuna ulaşırım. İkinci duruma bakacak olursak A artı C ile B artı C arasında, yani 50 ile 58 arasında 8 fark var. Demek ki B A'dan 8 fazla denilebilir. Bunu yine şurada kullanacak olursam A yerine B eksi 8 yazıyorum. Artı B eşittir 36. 2B eşittir 44'ten B de yerini de 22 olarak buluyorum. B'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? 19 ve 22. 19 ile 22'nin toplamı 41'dir. Doğru cevap C seçeneğidir. 10 tane yetişkin için ödenecek ücret belli. 80. 12 öğrenci için de ödenecek ücret belli. O da 36 lira. X için, X öğrenci için iki durum söz konusu. Eğer X 10 ya da daha fazlaysa bu durumda 3x ödenecektir. Bu durumda 3x ödenecektir. Ancak X 10'dan küçük ise bu durumda 4x ödenecektir. 4x ödenecektir. Peki Y'ye gelelim. Bunun için de yine iki durum söz konusu. Y büyük eşit 10 ise yetişkinler için ödenecek ücret 8y olacaktır. 8y. Ama y 10'dan küçük ise Bu durumda kişi başı 12 lira ödeneceğinden 12y ücret ödenir. O zaman X ve Y'nin her ikisi de 10'dan büyük ya da 10'a eşit olduğunda eşitliğimi şöyle yazacağım. 80 artı 3x eşittir 8y artı 36. Öyleyse 8y eksi 3x eşittir 44 diyebiliriz. Ya da belki 8y eşittir 44 artı 3x daha kullanışlı olur. Y yerine 12 aldığımda, x yerine 12 aldığımda y değeri de 10 oluyor sanıyorum. Koşullar sağlandı. X'i y'nin katsayısı kadar artırabilirim. Yani bunu 20 yaptığımda y de x'in katsayısı kadar değişecektir. 13 olacaktır. Ancak şöyle bir bilgi vardı. Toplam kişi sayısı en fazla 25 demişti. X değeri 20 alındığında bu koşul bozulacağı için şunu doğrudan devre dışı bırakabiliriz. Yani buradan tek bir çözüm geliyor ve burası için de x artı y 22 oluyor diyebiliriz. Gelelim ikinci duruma. X büyük eşit 10 ama y küçük 10 olsun. O zaman 80 artı 3x, 80 artı 3x eşittir 12y artı 36 yazmamız gerekecek. Yine düzenleyecek olursam 12y eksi 3x eşittir 80'den 36'yı çıkardım. 44 oldu. Ve yine daha kullanışlı olabileceğini düşündüğüm 12y eşittir 44 artı 3x şeklinde yazdım. Y'yi 8 aldığımda şu koşula uyacak şekilde x'i kaç bulurum? Sanırım burada bir şey bulamam. Evet, buradan çözüm gelmeyecek öyleyse. Buradan çözüm gelmeyecek. Şöyle diyelim. Çözüm kümesi boş küme diyelim. Her ikisi de 10'dan küçük olsun. X de Y de 10'dan küçük olsun. Bu durumda 12y eşittir 44 artı 4x'i çözmemiz gerekiyor. 4 ile sadeleştirirsem işlemim daha kolay olacak. Y'ye 4 dediğimde x 2 olur. 5 dediğimde 4 olur. İlk durum için 2 değil 1 olacak. Onu yanlış söyledim. Peki y değerini 6 aldığımızda da y değerini 6 aldığımızda da x değeri 7 olacaktır. Şu koşulları unutmuyorum. Dolayısıyla daha ileri gidemiyorum. Birincisinden 6 artı 7 eşittir 13. İkincisinden 5. Üçüncüsünden de 9 gelecektir. Yani 13, 5, 9 olmak üzere 22'den farklı değerler bulduk yine. Son duruma geliyorum. X küçük 10 ama y büyük eşit 10. Bu durumda 2y eşittir 11 artı x denklemini çözmemiz gerekecek. Koşulları unutmayalım. X 10'dan küçük, y 10 ya da daha büyük olacak. O zaman 10 ile başlayalım. Bu durumda x değeri 9 olacaktır. Ama 11 yaptığımda x'in kuralı bozulacaktır. Demek ki buradan da 10 artı 9 yani 19 gelir. O zaman sayıyorum. Şöyle yanına yeşil yıldızlar koyarak sayacağım. Kaç farklı değer alır diye sormuştu. Şuradan 1, şuradan 2, 3, 4 ve bir de 19, 5. Doğru cevap D seçeneğidir.
Pozitif tam sayı değerleri olarak alabileceğim en küçük değerleri almaya çalışacağım. A'yı 1 aldığımda B2. Bu durumda C en az 4. B yerine 2, C'ye 4 yazdığımda D de en az 7 olacaktır. Sorulan toplamda 1 artı 2 artı 4 artı 7'den 14 olur. Doğru cevap C seçeneğidir.